O bahsettiğim Bence yavaştan şey yapalım. Ne diyorsunuz? Yavuz, sevdin mi? Öyle mi Nazar'cığım? Şarkı söyleyebiliyor musun?
Evet, sever.
Onun sözleri var. Sen okuma yazma biliyor musun Nazar'cığım?
Öncelikle Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası'na böyle bir etkinlik düzenledikleri için çok teşekkür ederim. Hastalarımız beğendiler, sevdiler. Burada yalnız çocuk hematoloji, onkoloji değil, aynı zamanda yan taraftaki erişkin onkoloji hastaları da geldiler, onlar da dinlediler. Yani böyle bir farklılık, bir değişiklik oldu. Hayatlarında bir güzellik oldu. Onun için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. En çok ne hoşuna gitti?
Yüzük. Hayır.
İlk defa izliyorsun.
Evet.
Çok beğendin.
Çok beğendim.
Peki daha sonra gitmek ister misin tekrar?
Evet. Gitmek istiyorum.
Acayip duygular içine girdik tabii ki. Yani amaç buydu zaten. Çocuklarla müziği, buradaki hastalarla onları bu ortamdan bir an olsun çıkarabilmek adına müziği tanıştırmaktı. Müzik dinleyin çocuklar, aman ruhun gıdasıdır, <laughs> aman iyi gelir demekti. Amacımıza ulaştık, devam da edeceğiz gibi duruyor.